Hastanın yaşam tarzı ve ameliyat sonrası kendisini ne kadar koruduğu da tekrarlama riski açısından çok önemli bir faktördür. Daha ileriki hastalarda, seviyesi artmış hastalarda açık cerrahi teknikler, yani damarın alınması gibi teknikleri kullanabiliyoruz. Hamilelikte tedavi süreci normal hastaya göre değişiyor. Çünkü anne karnında bir bebek olduğu için bizim ilaçla ya da ameliyat teknikleriyle müdahale şansımız olmuyor. Lipödem özellikle hatta çoğunlukla kadınlarda gördüğümüz kollarda ve bacaklarda aşırı yağ dokusu birikimiyle karakterize bir hastalık. İş yerinde ayakta çalışan hastalara da aynısını öneriyoruz. Çünkü ayakta sabit olarak durmak bizim açımızdan bir fiziksel aktivite değil. Bu da yine lipödemin ve varis hastalığının ilerlemesine, artmasına neden oluyor maalesef. Bacaklarında görmüş oldukları işte diz altı bölge, diz üstü bölgedeki orantısızlıklar hastanın bunu fark etmesini sağlıyor.
Murat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizi gördük, daha iyi olduk. Hocam şimdi çok önemli konular konuşacağız. Özellikle varis birçok kişinin sıkıntı çektiği bir konu. Onunla ilgili sorularımızdan önce sizden bir kariyer geçmişi dinlemek isteriz.
Ben 1970 Ankara doğumluyum. Aslen Konyalıyım. 1993 yılında Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Daha sonra kalp damar cerrahisinde uzmanlık yaptıktan sonra çeşitli hastanelerde çalıştım. Kilis, Antalya, İzmit olmak üzere. En son İzmit'te 2023 yılında emekli oldum ve halen özel bir hastanede branşımda devam etmekteyim.
Harika. Şimdi hocam varislere geleceğiz. Ama bizim toplumumuzda genellikle genetik bizde, ırsi bizde, ailede böyle bir öykü var derler. Variste de aynı faktör söz konusu mudur?
Varislerin genetik yönü çok kuvvetli. Ailede yakın akrabalarda varis hastalığı varsa kişinin varis hastalığına yakalanma ihtimali normal bireylere göre çok daha yüksek. Ancak bir cinsiyet seçimi söz konusu. Kadınlarda çok daha fazla görülüyor. Çünkü kadınların hormonal dengesizlikleri yüzünden ya da geçirdikleri hamilelik süreçleri yüzünden varis hastalığına yakalanma ihtimalleri daha fazla oluyor.
Peki evreleri var mıdır varisin başlangıcı?
Varis hastalarının evreleri var. Varis hastalıklarını biz öncelikle en başlangıç seviyesinde kılcal varis olarak adlandırıyoruz. Bu birinci seviyesi. Bu tür hastalarda yüzeyde cilt üzerinde görülen kılcal damarlanmalar oluyor. Bunun altında yatan daha derin damarlarda varis hastalığı bazılarında çıkabiliyor ama bazı hastalarda sadece kılcal varis olarak kalıyor. Daha ileriki evrelerde daha kalın damarlar cilt üzerinde belirginleşmeye başlayabiliyor. Bazı hastalarda da sadece içerideki ana damarların genişlemesinden kaynaklanan tek başına iç varislerle karşılaşabiliyoruz. Bu iç varislerin evrelendirmesinde de içteki damarların çapları, içindeki kan akımlarının yetmezlik derecesi varis hastalığını evrelendirmemizde bize yardımcı oluyor.
Tedavi türlerini sorsam hocam size.
Varis hastalığını tedavi edebilmek için öncelikle kişinin variste hangi aşamada olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Bizim varis hastalarında tedaviyi seçerken olmazsa olmaz olarak kullandığımız renkli Doppler ultrasonografi gibi bir tekniğimiz var. Renkli Doppler ultrasonografiler bize hastanın hangi aşamada olduğunu ve damarların nasıl bir müdahale ile iyileşebileceğini gösteren en önemli kılavuzumuz. Başlangıç seviyesindeki varislerde, kılcallarda köpük tedavisi olarak bilinen, bizim skleroterapi olarak adlandırdığımız tedavi yöntemleri ya da yüzeyel lazer tedavi yöntemleri en çok başvurduğumuz tedavi seçeneklerinden. Ancak iç varislerde genişleme olursa, yani içteki ana damarlarda büyüme varsa biz açık ameliyattan kapalı ameliyata kadar gidebilen bir spektrumda çok çeşitli tedavi yöntemlerini deneyebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Ama bunlara karar verirken en önemli aşama bizim için hastanın neye ihtiyacı olduğunu tam olarak tespit edebilmek.
Hocam tedaviler geçici midir? Tekrar etme, nüksetme gibi bir durum olur mu varislerin?
Yüzeydeki kılcal damarların tedavisi genellikle uzun süre hastayı rahatlatıcı bir tedavi yöntemidir. Ancak kişinin genetik özelliklerine bağlı olarak, çalışma şartlarına, yaşam tarzına bağlı olarak tekrarlama ihtimali her zaman için mümkündür. İç varislere yapmış olduğumuz tedavilerde de bizim seçtiğimiz tedavi yöntemlerinin, ameliyat tekniklerinin varisin tekrarlayıp tekrarlamaması üzerine çok kuvvetli etkileri vardır. Genelde kapalı ve açık ameliyatlarda %1'in altında tekrarlama oranlarından bahsederiz. Ama hastanın yaşam tarzı ve ameliyat sonrası kendisini ne kadar koruduğu da tekrarlama riski açısından çok önemli bir faktördür.
Mutlaka psikolojik etkileri de vardır diye düşünüyorum. Çünkü görünen, özellikle hanımlar çok dikkat ediyordur <laughs> diye düşünüyorum. Çünkü estetik olarak da hoş bir görüntü değil sanırım.
Evet.
Psikolojik etkileri nedir varisin?
Erkek hastalarda çok psikolojik etkisini görmüyoruz işin gerçeği. Çünkü erkek hastalar çok fazla bunu önemsemiyorlar. Çok daha ileri evrelerde bize geliyorlar. Artık dayanılmaz bacak ağrıları ya da görsel yaralar, ülserlerle. Ama kadın hastalarda psikolojik etkileri çok fazla görüyoruz. Çünkü bu kadın hastaların özellikle yaşam tarzını, giyim şeklini, özellikle yaz aylarındaki hayatlarını çok fazla etkileyen bir faktör. İşte bacak üzerinde görülen çok sayıda kılcal damar bunları rahatsız ediyor. Çevrelerinden, arkadaşlarından mutlaka bu konuda yanlış olan geri dönüşler alabiliyorlar. Bunlar ne vesaire gibi. Bu yüzden kadın hastalarda özellikle yüzeyel kılcal varislerin çok ciddi psikolojik etkileri olabiliyor.
Tabii bir de hamilelik süreçleri var. Hanımların özellikle dikkat ettikleri. Hamilelik sürecinde artar mı varisler?
Hamilelik kadın hastalarda varisi arttıran en önemli faktör. Çünkü hamilelik sürecinde kadın hastalarda rahmin büyümesi, yani uterusun büyümesi sonrasında karın içerisindeki ana damarlara belli bir bası oluşuyor. Bu basının oluşmasından dolayı bacaktaki toplar damarlara aşırı derecede büyük birikiyor.
Hastanın aşırı kilo alması ya da ikiz gebelikler varislerin daha çok artmasına neden oluyor. Aynı zamanda hamilelik döneminde kadınsal hormonların değişikliğe uğraması da varis gelişimini maalesef arttıran etkenlerden birisi.
Tedavi süreci hamilelikte değişiyor mu?
Hamilelikte tedavi süreci normal hastaya göre değişiyor. Çünkü anne karnında bir bebek olduğu için bizim ilaçla ya da ameliyat teknikleriyle müdahale şansımız olmuyor. Biz bu tür hastaları genellikle kompresyon çorabı dediğimiz varis çoraplarıyla takip ediyoruz. Bu çorapları biz hamileliğin sonuna kadar, yani doğuma kadar tavsiye ediyoruz hastanın giymesini. Doğum sonrası da lohusalık döneminde mutlaka kullanılmasını öneriyoruz. Daha ileri devre varisi olan hamile hastalarımızda ise bu toplar damarlar içerisinde pıhtı oluşmaması açısından kan sulandırıcı iğneler kullanabiliyoruz.
Peki cerrahi müdahale gerektiren durumlar zaman zaman evet konuların içinde geçti tedavi, müdahale ediyoruz diye ama hangi durumlarda daha çok cerrahi müdahaleyi tercih ediyorsunuz hocam?
Eğer kılavuzlarımızda belirtilen bazı değerlerin üzerine çıktıysa varis hastalığı, o zaman biz cerrahi tavsiye ediyoruz. Cerrahi tavsiye ederken de hastanın yaşına ve varisin ilerlemiş olma seviyesine göre çeşitli cerrahi teknikler tercih edebiliyoruz. Bunlar kapalı cerrahi teknikler, yani radyofrekansla ya da lazer yöntemiyle damarı yakma şeklindeki veya yapıştırıcı tekniklerle damarı yapıştırma şeklindeki ameliyatlar ya da daha ileriki hastalarda, seviyesi artmış hastalarda açık cerrahi teknikler, yani damarın alınması gibi teknikleri kullanabiliyoruz.
Hastanın orada bir seçme şansı var mı? Ben hemen cerrahi olarak tedavi olmak istiyorum, çorap kullanmayayım ya da bu süreci geçirmeyeyim, bir an önce kurtulayım gibi var mı böyle seçenekler hocam?
Hastanın her zaman bir seçeneği var çünkü kimseyi biz zorla ameliyat etmek durumunda değiliz. Biz hastaya mutlaka bir seçenek tanıyoruz. Benim için senin varisinin tedavi şekli cerrahidir. Ancak duruma göre bunun aciliyet içerip içermediğini biz hastaya detaylı olarak açıklıyoruz. Ve benim genellikle hastalarıma tavsiye ettiğim şu oluyor. Varis çorabıyla ilaçla bunu bir süre götürebiliriz. Ancak varis çorabının kullanılabilirliğini ya da bu tedaviye uyumunuzun ne olduğunu sizin değerlendirmeniz gerekiyor diyoruz. Çünkü varis çorabı işin gerçeği çok fazla kullanılabilen, çok uzun süre kullanılabilen bir tedavi şekli değil. Cerrahi gerektiren hastalarda tedaviyi varis çorabı ve ilaçlarla devam ettireceksek hastaya çorap giymesini önerdiğimiz süreçler şöyle başlıyor. Sabah kalkınca çorabı giymesi, gece yatana kadar ayağında kalması şeklinde. Ve bu süreç hastanın yaşadığı dönem boyunca devam edecek. Bunu hastaya biz mutlaka belirtiyoruz. Hasta ben bunu tolere edebilirim diyorsa o zaman cerrahi bir miktar geciktiriyoruz. Ancak yapılan muayenesinde ve tetkiklerinde dört dörtlük cerrahi olabilecek hastalarda varis çorabı kullanımı ya da ilaç kullanımı işin gerçeği hastayı cerrahiden ömür boyu korumuyor.
Yani ben bunu gözlük kullanmak gibi tarifliyorum. Her ne kadar gözlük kullansak da göz numaramız nasıl ilerliyorsa biz çorap ve ilaç kullandığımızda da varis hastalığımız maalesef içeride daha yavaş olmasına rağmen ilerlemeye devam ediyor. Bu seçeneklerin hepsini hastaya sunduktan sonra eğer hasta cerrahi kabul ediyorsa biz hastayla konuşarak cerrahinin kapalı ya da açık olması gerektiğini detaylarıyla anlatıyoruz ve hastanın hastalığına, hastaya uygun cerrahi yöntemi seçmeye çalışıyoruz.
Lipödemin tarifini dinlemek isteriz hocam sizden, diğer konumuz olan öncelikle.
Lipödem şimdiye kadar çok fazla gündeme gelen bir hastalık değildi ama çağımızda son zamanlarda özellikle yapay beslenmeden dolayı, fast food beslenme tarzından dolayı, yaşam şartlarından dolayı çok sık karşımıza çıkan bir hastalık maalesef. Lipödem özellikle hatta çoğunlukla kadınlarda gördüğümüz kollarda ve bacaklarda aşırı yağ dokusu birikimiyle karakterize bir hastalık. Bu hastalığın görüntüsü genellikle bacaklarda ortaya çıkıyor. Tutmuş olduğu bölgeye göre biz lipödemi çeşitli sınıflara, klasmanlara ayırıyoruz. Çok nadir olarak hastalarda kollarda da görebiliyoruz. Kadınlarda çok sık görmemizin sebebi lipödemi, kadınların hormonal dengesizlikleri. Özellikle östrojen, progesteron seviyeleri, hamilelik dönemi, laktasyon dönemi kadınların lipödem konusunda daha yatkın olmalarına neden olan faktörler. Lipödem genelde puberte çağında, yani erişkin çağında kız çocuklarda ortaya çıkıyor, başlıyor ve kontrol altına alınmazsa ilerleyebilen bir hastalık. Hastaların çoğunda kalçadan dize kadar olan bir yağ birikimi söz konusu. Hastalar bunu genellikle basen bölgelerinin genişlemesi, ayaklarındaki, bacaklarındaki çap farklarıyla algılıyorlar ve bu yüzden doktora müracaat ediyorlar. Lipödem çeşitli hastalıklarla beraber olabiliyor ama genellikle tek başına görüyoruz.
Evet, gerçekten bu hormonal dengesizlikler kadınlara aslında saygı duyulması gereken <laughs> başka bir konu sanırım, değil mi hocam?
Evet.
Çok fazla bu yönde özellikle konu hem variste de aynı şekilde kadınlarda daha çok görülüyor aynı sebeplerden, hem de lipödemde de aynı şekilde.
Evet. Evet.
Neler tavsiye edersiniz hocam peki bu aşamada nasıl bir hayat yaşamak lazım?
Lipödemden korunabilmek için bizim özellikle önerdiğimiz diyet. Diyet çok önemli bir kere. Yani bu hastaların yağdan az diyetle beslenmeleri gerekiyor, yapay yağları tercih etmemeleri gerekiyor. Biz genellikle ketotik diyetler öneriyoruz. Yıllardır lipödem tedavisinde bunlar uygulanıyor. Çok etkili mi? Hayır, tek başına çok etkili değil. Bizim en çok önerdiğimiz ve üzerinde durduğumuz konulardan birisi de varis içerisinde de öyle, onu da söylemek isterim. Hareket, mutlaka hareketli bir yaşam tarzı. Günümüzde ofis yaşantısını çok fazla artmasından dolayı lipödem ve varis çok daha fazla görülüyor. Özellikle kadınsa, genetik yatkınlığı varsa bunlarda daha sık görüyoruz. O yüzden biz hastalarımıza mutlaka hareket edin diyoruz. Hareket edinden kastımız nedir? Yürüyüşler. Yani mutlaka spor yapın, işte spor salonuna gidin, fitness yapın vesaire demiyoruz. Yapabilirler, bunun herhangi bir zararı yok ama biz yürüyün diyoruz. Özellikle günlük sabah akşam yarım saat 45 dakikalık yürüyüşler öneriyoruz. Ofis çalışanlarına mutlaka saat başı ya da 2 saatte bir kalkıp bir 10 dakikalık 15 dakikalık yürüyüş yapmalarını öneriyoruz. Aynı şekilde iş yerinde ayakta çalışan hastalara da aynısını öneriyoruz. Çünkü ayakta sabit olarak durmak bizim açımızdan bir fiziksel aktivite değil. Bu da yine lipödemin ve varis hastalığının ilerlemesine, artmasına neden oluyor maalesef.
Diğer yağ birikimlerinden, örnek veriyorum göbekteki yağdan veya diğer vücuttaki normal kilo alma belirtileri olan yağlardan farkı ne hocam lipödemin?
Lipödem bir obezite değil esasında. Sadece obez hastalarda görmüyoruz. Yani göbekte, belde ve diğer bölgelerde yağlanması hiç olmayan, aslında baktığınız zaman üst beden fit görünen insanlarda da görebildiğimiz bir şey. Çünkü bu sadece bacakları ve çok nadir durumda kolları tutan bir hastalık. Biz tanıya zaten bu yolla gidiyoruz. Yani spor yapmış, diyet yapmış ancak vermiş olduğu devasa kilolara rağmen bacaklarındaki kalınlıkları atamamış hastalar ve yapmış olduğumuz Doppler ultrasonografik tekniklerde altta herhangi bir varis hastalığı ya da lenfödem hastalığı olmayan hastalarla karşılaştığımızda lipödem tanısı koymamız çok daha rahat oluyor.
Ama en büyük faktör yine her zamanki gibi beslenme.
Beslenme çok büyük bir faktör.
Peki belirtileri nedir hocam? Nasıl anlayabiliriz hemen çok ileri aşamaya gelmeden?
Lipödemi genellikle hastalar kendileri fark ediyorlar. Yani kilo vermelerine rağmen bacaklarında herhangi bir incelme olmaması ve zaman geçtikçe aynı kiloyu korumalarına rağmen ilerleyen yaşlarda normalde kullandıkları kıyafetlerin kendilerine daha dar gelmesi ya da bacaklarında görmüş oldukları işte diz altı bölge, diz üstü bölgedeki orantısızlıklar hastanın bunu fark etmesini sağlıyor. Bu hastalar genelde bize basenlerim kalın ya da bacaklarım diğer insanlara göre çok kalın, ben bundan rahatsız oluyorum diye geliyorlar. Daha ileriki aşamalarda bu hastalarda maalesef ağrı ve huzursuzluk şikayetleri de ortaya çıkıyor. Bunların hepsini fizik muayene ve radyolojik incelemelerle belirledikten sonra biz de hastaya lipödem tanısı koymak çok daha kolay oluyor.
Gene genetik bir hikaye burada söz konusu olabiliyor.
Maalesef genetik hikayesi yaygın.
Evet, çünkü hep derler ya annem de böyle kilo alıyor aslında diye başlar o hikaye.
Evet. Yani anne babadan alınabilecek en güzel miras genler aslında.
Ne kadar iyiyse biz o kadar sağlıklı olabiliyoruz.
Peki tedavide hangi yöntemler? Burada da cerrahi müdahale söz konusu olabilir mi?
Lipödemin şimdiye kadarki tedavisinde bizim ön planda çıkarttığımız, daha önce de bahsettiğim gibi diyet, spor, egzersizler ve zaman zaman hastanın çok şikayeti olduğunda varis çorapları, kompresyon çorapları ve bazı durumlarda da hastaların pnömatik kompresyon cihazları ile fizik tedavi merkezlerinde manipüle edilmesiydi. Ancak son yıllarda bizim bu hastalarda kullanmış olduğumuz dışarıdan yüksek yoğunluklu ses dalgaları vererek bu yağ dokunun parçalanmasını sağlayan tedavi metotlarımız var. Metotlarla biz hastalarda belirgin çap azalmaları tespit edebiliyoruz. Hastaların ağrısında azalmalar oluyor ve ilerleyen dönemlerde hastalığın artık ilerlemediğini, yavaşladığını ve bir miktar geriye çevirebildiğimizi gözlemliyoruz.
Peki lipödemle birlikte başka rahatsızlıklar söz konusu olabilir mi?
Lipödem olan hastalar genetik olarak ya da sistematik olarak herhangi bir hastalığa eşlik etmiyorlar aslında. Yani şundan bundan kaynaklanıyor diyebildiğimiz bir durum yok. Ancak bu tür hastalarda immobilizasyon çok olduğu için, aktif yaşamadıkları için obeziteyi daha çok görebiliyoruz. Bununla eşlik eden bir şekilde hipertansiyon, diyabet hastalığı daha çok bu hastalarda karşımıza çıkabiliyor.
Peki testleri var mıdır? Daha önceden olmadan önce veya risk faktörü görülecek testler var mı hocam?
Olmadan önce bunu tespit edebileceğimiz bir teknik maalesef yok. Herhangi bir laboratuvar ya da radyolojik görüntüleme ile bunu tespit edemiyoruz. Ancak hastanın bir genetik öyküsünün, aile öyküsünün olması ya da yaşam tarzının buna müsait olması hastayı bu konuda alert edebilecek faktörler.
Evet. Eğer aynaya baktığında bir şekil bozukluğuna doğru gidiş varsa
Evet, ya da aynaya baktığında estetik kaygılar duymaya başlıyorsa hasta bundan şüphelenmesi daha kolay oluyor.
hem varisi hem lipödemi özetleyecek olursak bunlar tedavi edilebilecek kolay işlemler midir hocam?
Şimdi varis hastalarının tamamını tedavi edebiliriz. Hangi safhada olursa olsun ya da hasta hangi yaşta olursa olsun. Önemli olan tanıyı tam olarak koyabilmek, bacaktaki damarların güzel bir görüntülemesini yapmak, haritalandırmasını yapmak ve o hasta neyi istiyorsa ona göre bir tedavi yöntemi seçmek. Varis hastalığının tedavisinde hastanın yaşı, cinsiyeti bizim açımızdan çok önemli değil. Hastalığın seviyesi çok önemli. Çünkü erken safhada müdahale ettiğimiz hastalarda estetik olarak da fiziksel olarak da çok daha iyi geri dönüşler alıyoruz. Ancak varisin ilerleyen safhalarında hastanın bacağında oluşabilecek renk değişiklikleri, varise bağlı ayak bileklerinde oluşabilecek yaralar, ülserasyonlar bu seviyeye gelmiş hastalarda hastanın %100'lük bir sonuç elde etmesine maalesef bazen engel olabiliyor. Yani çok geç dönemde cerrahi yaptığınız hastalarda evet yaraları önleyebiliyorsunuz, renk değişikliklerini düzelme sağlayabiliyorsunuz ama bu hastaların tedavi süreçleri daha uzun oluyor.
Lipödeme gelecek olursak, evet, lipödemin tedavisi mümkün ama lipödemin tedavisi genellikle %100'ü bulmayan bir tedavi. Çünkü %90'ın üzerine çıkabildiğimiz hasta sayısı çok nadir olabiliyor bazen. Bunun sebebi hastanın çok geç gelmesi, lipödem tablosunun özellikle bacaklarda tamamen oturmuş olması, yaşam tarzını düzenleyememesi, diyetine dikkat edememesi ya da fiziksel aktivitesini arttıramaması. Lipödem tedavisine başlaması için hastanın özellikle sabırlı olması lazım. Biz öncelikle bunu tavsiye ediyoruz. Çünkü kullandığımız bütün yöntemlerde diyet olsun, fiziksel aktivite olsun uzun süreli bir çaba gerekiyor. Hasta buna uyum sağlayamıyorsa zaten lipödem konusunda tedavi şansı genellikle olmuyor. Ama uyumlu bir hasta bulduğumuz zaman tüm bu sürece bizimle birlikte ayak uydurur, sabır gösterirse bu hastaların da mutlaka tedavisi mümkün.
Korkutalım birazcık da. Bir şey olmaz, annemde de vardı, arkadaşımda da vardı, babamda da vardı diyenler. Tedavi olmazsa nerelere gider bu durumlar?
Tedavi olmazsa ne olur? Varis hastalarında biz bunu çok fazla görüyoruz. Evet, annemde de vardı, babamda da vardı. Babam 90 yaşında öldü, varisi vardı falan gibi gelen hastalarımız çok oluyor. Tedavi olmazsa korkunç şeyler olabiliyor. Herkeste olacak diye bir şey değil, söz konusu değil bu. Ama varisin bizim en çok korktuğumuz tarafı pıhtılar. Toplar damarlar içerisinde oluşan pıhtılar maalesef özellikle akciğerlere giderek hastanın ölümcül tablolar yaşamasına neden olabiliyor. Böyle örnekler çıkıyor mu karşımıza? Evet, tedavi edilmemiş, herhangi bir şekilde müdahale edilmemiş varis hastalarında biz akciğer embolilerini çok sık görebiliyoruz. Akciğer embolisi bile olmasa bile ileriki süreçte bu toplar damarlar içerisinde oluşan pıhtılar bacakta telafi edilemeyecek problemlere neden olabiliyor ve bu süreç hastanın bütün yaşam tarzını etkiliyor, konforunu etkiliyor ve sıkıntılı bir hayat devam etmesine neden oluyor.
Evet. Murat Hocam çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi, bilgilendirici bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Umarız böyle annemde de vardı, babamda da vardı demeden bu işi çözer insanlar.
Evet, onların hepsinin bir gelmesini istiyoruz bizlere mutlaka. Uygun zamanda uygun bir branşa, bu konuda ehil bir branşa mutlaka muayene olmaları gerekiyor.
Evet. Genelde insanlar bilmiyorlardı hangi branşa böyle konuları. Belki cildiyeye bile gidenler vardır varis.
Evet, bu şekilde yanılmaları olan hastalar maalesef mevcut. İşte dahiliyeden, iç hastalıklarından, genel cerrahiden ya da cildiyeden çözüm aramaya çalışan hastalar var. Ama ilk etapta bir kalp damar cerrahisine müracaat ettiklerinde çok daha etkili bir tanı ve tedavi süreci geçireceklerine ben eminim.
Evet. Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.